Hepinize merhabalar. Önümde şöyle gördüğünüz kırmızı kırmızı etlerimiz var. Bu etlerle ne yapacağız? Bugün bir kavurma yapacağız. Daha önce çeşit çeşit kavurmalar yaptık. Yapmaya da devam edeceğiz. Bu biraz daha böyle hani sadece kavurma yapan restoranlar var ya. Genelde onlar bu şekilde yapıyor. Bizim burada Osmanlı yemeği tarzı yapan restoranlar da kavurmaları bu şekilde yapıyor. Yani bizim bildiğimiz klasik yöntemden farklı. Bugün inşallah bu kavurmayı deneyeceğiz. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, önümde gördüğünüz etler dananın sokum eti. Yani but kısmından çıkan etler. Şöyle arasındaki sinirleri ben Mehmet'e aldırdım. Şu an tamamen löp löp oldu. Bunu isterseniz kasabınıza da doğratabilirsiniz. Kendiniz de doğrayabilirsiniz. Şöyle baştan dilimler halinde ayıralım. Şimdi bunda birincisi çok böyle küçük parçalar şeklinde doğramayacağız. Birazcık iri kuşbaşı diyebileceğimiz boyutlarda olması gerekiyor. Şimdi ben örnek olması açısından şöyle bir miktar göstereyim. Şunun gibi olmalı arkadaşlar. Dana kuşbaşı da birazcık iri olması iyi oluyor. Hem çok küçük olduğu zaman biraz dağılıyor. Hem de bu böyle sonda tabakta daha düzgün duruyor. O yüzden de yani şu kadar demeyelim, bu kenar şunlar gibi bakın. Hani şunu şöyle bölmemiz lazım. Şu ayarlar bizim için uygun. Yaklaşık olarak böyle 2,5 santimetre küp gibi. Etlerimizi doğradık. Şimdi artık tencereye geçebiliriz. Tenceremin altını yaktım. Ben şimdi döküm tencere kullanacağım ama aslında bunda döküm olması önemli değil. İlk etapta herhangi bir tencereyle bunu yapabilirsiniz. Ben genel olarak mutfağımda döküm tencere kullandığım için bunu kullanacağım. Eğer döküm tencereyle yapacaksanız ikinci aşamada da aynısından da devam etseniz olur ama farkı az sonra anlatacağım. Benim şöyle önden erittiğim bir kuyruk yağım var. Ben kuyruk yağı koyacağım içerisine. Benim burada etim aşağı yukarı 3 kilo civarı. O yüzden de arkadaşlar şöyle biraz bol koyacağım. Çok da yağsız bir et. Aşağı yukarı bir 200-250 grama yakın yağ koydum. Yağımız kızmaya başladı artık. Şu an sesler gelmeye başladı. Yağımız iyice kızdı. Şimdi artık etleri içine alıyorum. İlk etapta yüksek ateşte kavurabildiğimiz kadar kavuracağız. Etler ister istemez suyunu salacak. Zaten burada istediğimiz de açıkçası bu. O su olmazsa bu kavurma işlemi tamamlanmaz. Şimdi bu but etin sert bir kısmı. Yani hayvanın but kısmı sert bir kısmı. O yüzden de kavurma zaman vererek pişirilir. Eğer saç kavurma tarzı kavurma istiyorsanız o zaman hayvanın sırt etlerini kullanmak zorundasınız. Bu etlerle saç kavurma olmaz. Yaparsanız da çok sert olur, tat vermez. Bütün etlerin rengi dönene kadar kavurmaya devam ediyoruz. Sularını salmaya başladı artık. Şöyle bir alt üst ediyorum yine. Artık bayağı bir suyunu saldı. Şöyle kapağını kapatıyorum.
Altında kısıyorum. Şimdi böyle bir 15 dakika kadar biraz böyle iyice o suyunu salsın, her yeri grileşsin. Ondan sonra devam ediyoruz. Yaklaşık bir 10-15 dakikadır bu şekilde pişiyor. Şu an artık istediğimiz kıvama geldi. Bunu altını kapatıyorum. Bundan sonra artık ikinci etaba geçiyoruz. İkinci etapta bu şekilde bir toprak güveç kullanılıyor. Yani ilk başta orada bir suyunu çıkartıyoruz. Ondan sonra burada yavaş yavaş demlenerek pişmesi için toprak kaba alıyoruz. Asıl fark burada oluşuyor. Şu ana kadar tuz koymamıştık. Şimdi ben buna kaya tuzu ekleyeceğim. Biraz şöyle zemine ekliyorum arkadaşlar. Burada pişirdiğimiz etleri, daha doğrusu daha pişirmeye başladığımız etleri sularıyla beraber güveç kabımıza alıyoruz. Kalan tuzu da üzerinden veriyoruz. Bu şekilde olması lazım arkadaşlar. Yani suyla etler hemen hemen aynı hizada olması lazım. Son olarak da üzerine bir tane şu şekilde ortasına soğan gömüyoruz. Bu soğan da kendi aromasını, tadını etlere veriyor. Biraz daha böyle hani dönere yakın bir lezzet vermesini sağlıyor. Sonra da kabın üstünü örtüyoruz. Olay bu kadar. Şimdi bundan sonrasında fırında devam edeceğiz. Ben az önce bu videoya başlamadan Instagram'da bir hikaye paylaştım. Orada da bir anket yaptım. Bu arada Instagram'dan takip etmiyorsanız aşağıdaki linki bırakıyorum. Oradan beni takip edebilirsiniz. Hikayede restoran kavurmasını nasıl yapalım diye sordum. %48'i taş fırında, %52'si ev fırınında demiş. Az bir farkla da olsa ev fırını kazanmış. Biz de sonuca saygı duyuyoruz. Orijinali taş fırında yapılıyor. Şimdi bu güveç kaplar aslında taş fırında yapılmasının sebebi bir yerde tek bir ateş enerji kaynağında birçok yemeğin pişmesi. Yani biraz enerji tasarrufu. Burada ama ev fırınında da yapabiliriz. Problem yok. 190 derece alt üst ısıtmaya ayarlıyoruz. Burada fana ihtiyacımız yok. Fan bir şeylerin dışını çıtırlaştırmak istediğimiz zaman, hava sirkülasyonu istediğimiz zaman ihtiyacımız olan bir şey. Burada zaten kapak kapalı pişiriyoruz. Üzerine herhangi bir su ekleme vesaire en azından şu etapta ihtiyaç yok. Bu öyle tahmin ediyorum bir 2 saat kadar sürer. 2-2,5 saattir normalde bunun ayarı. Şimdi ilk etapta 190 dereceyle başlayacağım. 1 saat sonra bir kontrole geleceğim. Duruma bakacağım. Toprak kap ne fark yaratıyor? Toprak kap normal ateşin üstünde biliyorsunuz kullanılmıyor. Öyle bir durumda çatlıyor. Bunu aldığınız zaman bu biraz daha dengeli bir şekilde her yere eşit ısı verir. Bir de hani böyle çılgın gibi ısıyı aktarmaz. Normal metal kaplar kadar iyi aktarmaz. Daha böyle bir dengeli aktarır. O yüzden de bu biraz daha dengeli pişmesini sağlıyor. Bu noktada fırının sıcak olmasını beklememize de ihtiyaç yok. Bunu fırının tabanına koyuyoruz. Bu şekilde. Taş taban fırınlarda biliyorsunuz sıcaklığı alttan alıyor. Genellikle bunların piştiği fırınlarda üstten böyle hani alevli pişmez. Koltuk denen böyle en soğuk tarafta pişer. Orası da ortalama 180-220 derece aralığında olur.
Biz şimdi o aralıkta tutacağız yani 190, 200, 180 çok fark etmeyecek. Bu şekilde bırakıyoruz. Şu an itibariyle neredeyse bir saat oldu diyebiliriz. Bir çıkarıp bir kontrol edelim bakalım, ona göre devam edelim. Gayet güzel görünüyor. Hafif lıkır lıkır kaynıyor. Yani ocakta kısık ateşte yapıyor gibi diyebiliriz. Şu an aynı şekilde devam ediyorum. Her şey yolunda. Suyunda da bir eksilme yok arkadaşlar. O yüzden bu şekilde dereceyi değiştirmeyeceğim. 190 derece bence tam ayar. Bu şekliyle bırakıyorum. Yaklaşık bir 1,5 saat kadar daha sürer diye düşünüyorum. 1,5 saat sonra kontrole geleceğim. Gerekiyorsa artık o anda müdahale ederiz. An itibariyle tam 2,5 saat doldu. Bir kontrol edelim yine. Şimdi bu kapağı açtığımız zaman çıkan buhar bize suyun azalma ihtimalini söylüyor. Bunda da bir miktarda azalması gerekiyor. Zaten bu kavurmanın biraz özelliği de bu ama üstü de böyle yanacak kadar değil. Bir açalım, kontrol edelim. Evet, şu an kıvamı çok güzel duruyor. Biraz buhar var ama gerçekten güzel görünüyor. Şöyle daha güzel gözüküyor. Bu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi suyu bir miktar azalmış. Etlerin üstündekiler böyle renkleri biraz değişmiş. Soğan çok güzel pişmiş. Yani şu an bana göre bu tamam. Bir yumuşaklık testini yapalım, sonra devam edelim. Bir tanesini alıyorum. Şöyle elimle parçaladığım zaman zaten anlaşılıyor ki artık güzelce pişmiş. Daha çok sıcak. Birkaç dakika dinlenebilir. Hacı Baba'yı çağıralım, tadıma geçelim. Hacım hoş geldin.
Mustafa'cığım hoş bulduk.
Güzel böyle bir şey yaptık bugün.
Evet.
Şöyle ta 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 tam. <laughs>
<laughs> Evet.
Hacı Baba, bu lokanta usulü kavurma. Güzel değil mi?
Güzel.
Görüntüsü arkadaşlar çok güzel. Şimdi birazcık soğuttum. Çok güzel görüntüsü var ya. Yani tam böyle hani bak kıvamı oldu. Şöyle bak. Görüyor musun?
Evet.
Bak burada yağı var. Yani o suyu artık buharlaşıyor. Yağı kalıyor altında. Üstünde de etleri böyle hafif yukarı bakan kısımları kuruyor. Güzel oluyor yani. Hacım şöyle fazla çıkarmayacağım.
Çıkarma zaten.
Akşam çünkü beraber yiyeceğiz.
Evet, akşam oluyor zaten. Beraber yiyeceğiz.
Evet. Şimdi şu soğanından tadar mıyız ya? Benim biraz gözüm kaldı şu soğanda. He?
Soğan zaten bir şey vermiş yani.
Acayip güzel duruyor ya.
Bir kokuyu da bir soğan da bir aroma katmış.
Zaten maksadı o. Yani burada şey diyorlar. Hani biraz böyle dönere benzer bir tat oluşsun.
Evet.
O tür bir aroma versin diye bunu koyuyorlarmış.
Evet Mustafa'cığım.
Tadabiliriz hacım.
Bizim yönetmen bana bu hafta bayağı bir fırça çekti.
Kim yönetmen ya?
<laughs> Ya Cüneyt ya. <laughs> Cüneyt ya. Ağzını şapırdatıyorsun dedi. Şöyle dedi böyle. Tamam abi dedim ben de. Madem öyle bundan sonra böyle şey yiyeceğiz dedim.
Ya arkadaşlar şimdi niye oluyor biliyor musun?
<laughs> Niye oğlum?
Bak ha, aşağı. Şimdi babam böyle farklı farklı montlar giyiyor.
Tamam.
Ondan sonra geliyor buraya koyuyor yakın mikrofonunu. Bu sefer yerken ağız şapırtısı geliyor. Ben de hiç sevmem yani. Mümkün mertebe kısıyorum ama.
Ama senin de geliyormuş hacı.
Sana da diyor.
Ama bak şöyle oluyor. Şimdi benim sesimle babamın sesini ayrı kanallara alıyoruz biz. Ben konuşurken babamın sesini kısabiliyoruz. Babam konuşurken beni. Ama illa birbirimizin mikrofonu da biraz alıyor artık, o kadar da idare edin.
Neyse özür dilerim.
Kusura bakmayın ya.
<laughs> Özür dileriz. Şimdi dedi ki baba bak yemeği yerken yiyeceğiniz dedi ve konuşmayacaksın. Sonra konuş. Peki Cüneyt öyle yaparız.
<laughs> Eyvallah, hadi soğutmayalım.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bismillah. Arkadaşlar müsaadenizle şöyle zaten göstermiştim artık, iyice pişti. Bismillah.
Gel de konuşma. <laughs> Ama bak tutuyorum şimdi.
Lokum gibi olmuş.
Lokum gibi olmuş be Mustafa. Gerçekten lokum gibi olmuş.
Evet.
Soğandan da alalım.
Yani diyecek bir şey yok.
Evet. Bir tane şapurdatma da yapmadan işi bitirdik ama harbiden çok yumuşak olmuş Mustafa.
Evet. İyice dağılmış arkadaşlar et. Yani burada yapımı gördüğünüz zaten çok basit ama biraz daha nasıl diyelim böyle dengeli pişiyor. Dibine falan da tutma olmuyor. Zaten o dibindeki su olduğu için bunu koruyor. Burada toprak tencerenin maksadı biraz daha böyle eşit ve yavaş pişirmeyi dengelemek. Ben gayet beğendim yani. Gayet güzel olmuş. Tuzu falan da gayet güzel.
Harika. Tuzu da çok güzel.
Evet, tuzu da güzel. Her şey yolunda. Aslında ekmek getirseydim ekmek banardık acı baba ama artık unuttum, şimdi aşağı inmem lazım.
Bak ben de onu dedim Mustafa. Bunun bir eksi bunun ekmek oldu.
Evet. Yani buna ekmekle yemek lazım ama ben gelirken unuttum şimdi ekmek getirmeyi.
Veyahut da pirinç pilavından da güzel.
Evet, şimdi zaten yapacağız pilavını.
Zaten oraya ben gördüm ben.
Evet.
Yapacakmışım ben.
<laughs> Aynen, burada hazırlığı var.
Gördüm orada bak. Geliştiriyor.
Pilavını da yapacağız inşallah. Var mı demek istediğin?
İnşallah Ramazanlık yapıyorum bunlara.
Evet, evet. Arkadaşlar biz Ramazan öncesi çekiyoruz videoyu ama Ramazan'a yakın bir, yani Ramazan içerisinde belki bayrama yakın koyarız bu kavurmayı. Siz de böyle hani inşallah bir bayram sabahı kavurması olarak yapabilirsiniz. Benim kullandığım et dana etiydi. Bunu kuzu etinden de yapabilirsiniz. Hani şu an gayet yumuşak, bir problem yok. Eğer ki pişirme süresini biraz uzatırsanız o zaman biraz daha kolajenli etlerde seçebilirsiniz. Şu an gayet güzel yani. Lezzeti gayet hoş olmuş. Var mı baba demek istediğim bir şey?
Eline sağlık Mustafa.
Afiyet olsun. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.